Evet, Nesine TV'de şampiyon teknik adamlarla röportajlarımız devam ediyor. Playoff şampiyonu Vanspor'un teknik direktörü Murat Yıldırım karşımızda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim, teşekkürler.
Hocam playoff'ta müthiş bir ivme yakaladınız ve sonu hakikaten o ivmenin sonucu olarak şampiyonluk oldu. Hani zaten şampiyon olmasa yazık olurdu sanki Vanspor. Çünkü hakikaten çok iyi bir ivme yakalamıştı. Tabii bir Elazığ maçı var. Olaylı maç. O sıkıntılı bir süreçti. Oradan da geçtiniz. Ligde de hocam aslında ligdeki performansın da üstüne çıktınız playoff'ta. Bir bu hikayeyi hocam sizin geldikten sonraki ligin sonu, playoff'u bir de hocam sizden dinleyelim.
Şimdi Devrim abi az önce sen bir kısa özet geçtin. Son 7 hafta kala en son bir deplasmanda Serik maçına gittik. Serhat hocamız vardı. Serhat Gülpınar. O maçta bir ağır bir yenilgi aldık. 6-2'lik bir mağlubiyet. Deplasmanda o maç bittikten sonra tabii geldik otele. Herkes biliyorsun Ramazan ayına da denk geldi. İftarı bile doğru dürüst yapamadık. Öyle bir moral bozukluğu. Çünkü bizim için final maçıydı abi o. Çünkü ligde playoff anlamında veya zirveye oynama anlamında, çünkü bizim için son şanstı abi o. O maçı bir kaybedince yani büyük bir hayal kırıklığı oldu. Sonra yönetimle Serhat hocamız oturdular. Böyle bir istişarede bulundular. Yani yol ayrılığının daha iyi olacağına kanaat getirdiler. Sonra da tabii beni çağırdılar. Ben de kulüp hocasıyım biliyorsun abi, 2 yıldır. Kulüp antrenörüyüm ben.
Evet. Evet.
Şimdi böyle yönetim geldi artık 3. hocamız da gidince bir de çok bir beklenti yok dediler. Yani kendi o günkü böyle bir mental bir yıkım vardı kulüpte. Yani o günkü söylemleri çok bir beklentimiz yok gibi. Ben de onlara dedim ki yani tamam şampiyonluk anlamında biz harbiden çok geri düştük. Hele özellikle bu maçtan sonra direkt çıkma artık mucizelere kaldı dedim. Çünkü 7 hafta kalmış, 14 puanlık bir fark vardı neredeyse liderle. Ondan sonra oturduk yönetimle konuştuk. Dedim yani futbolda karamsarlığa yer yok. Normal sezonda 7 haftamız var. Bunun playoff'u var. Bu takım her türlü playoff oynar.
Biz bu takımı playoff'tan el birliğiyle çıkarırız ama yeter ki bu çocuklara bu özgüveni verelim. Oradan başladık Devrim abi. Ama işte sen o futbolu da bildiğin için, içinden de geldiğin için çok büyük sıkıntılar vardı o dönem. Artık ben de buralı olduğum için o görevi de yani ben de biliyorum ağır bir yükün altına girdim. O görevi de kabul etmek zorundaydım. Şimdi kabul etmediğin zaman, şimdi normal bir insan değilsin. Dışarıdan bir hoca olsa kabul etmeyebilir ama ben kabul etmediğim zaman herkese karşı yani sorumluluğumu yerine getirmemiş olurdum.
Tabii.
Çok büyük bir yükün altına girdik. İlk maçımız 3 gün sonra Arnavutköy'le vardı. Sıkıntı oldu. Ondan sonra tabii yine taraftarların tepkisi çocuklara karşı. Ben geldim hemen çocuklarla konuştum maçtan sonra. Dedim ki ben sizin kalitenizi bildiğim için bu görevi kabul ettim. Biz sizinle birlikte playoff'tan çıkacağız. Çocuklar da onu gördüler. Her antrenmandan önce hani konuşmalarımız olur ya Devrim abi. Ben onu söyledim.
Evet.
Yani böyle bu maçın öneminden ondan sonra da biz Buca Spor'la oynayacağız tekrar içeride. Dedim ki Buca Spor, Buca Spor, yani bütün takımlara saygımız var ama ya bu işleri bırakın dedim. Siz kendinize olan güveninizi önce o mental olarak o mental çöküşü bir toparlamaya çalıştık. Buca maçı bizim için bir dönüm noktası oldu. O maçı belki hatırlarsın, 4-0 bitti. 4-0 kazandık. Ondan sonra çocukların da kendine bir güveni geldi.
Evet, hatırlıyorum.
Sonra 2 hafta sonra Karacabey deplasmanına gittik. 3 yıldır bu kulüpteyim. Karacabey deplasmanları benim için kabustur. Oraya gittik. Çok iyi futbol oynadık. Bak bunu abartmıyorum. 1-0 mağlup olduk ama en az 4-1, 5-1 bitecek bir maçtı. O maçtan sonra yine kulüp içinde işte bu takım playoff'a kalamaz. Tabii bizim taraftarlarımız da artık sene başından gelen inişli çıkışlı bir performans olunca taraftarlarımızda da bir hayal kırıklığı tekrar oldu. Bunları takip ediyorsun ama bu süreci yönetmek benim adıma çok zor oldu. Zaten bir kulüp, bir futbolcu grubu var. Mental olarak harbiden bizim maddi olarak hiçbir sıkıntımız yoktu bu sene. Kulüp olarak, baş yönetim kurulu olarak yani her şey yerine getirildi ama bizim bu mental olarak zihinsel yorgunluğumuz had safhaya çıktı. Özellikle Karacabey maçından sonra. Futbolcular yanıma geldi. Hocam artık bu saatten sonra nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Yani bu takım playoff'a kalır mı? Orada da yine çocuklarla Bursa'dan dönünce de İstanbul'da otelde bir toplantı yaptık. Ya bu takım her türlü playoff oynar. Sizin kaliteniz playoff'tan da çok üstün başarılar getirirsiniz dedim. Ben o çocuklarla ilk konuştuğumda da dedim ki bu 7 haftalık süreçte belki zorluklar yaşarız ama Playoff'ta ben size inanıyorum çünkü hepiniz şampiyonluk yaşamışsınız. Hepiniz çok karakterli, çok büyük oyuncularsınız. Oradaki artı bir motivasyona gerek yok. Yeter ki playoff'ta siz kendiniz gibi oynayın, bu takım çıkar. Çocuklara onu da aşıladık. Çocuklara sürekli söylüyordum. Yani playoff'a gitmekte mi bu takım zorlanır? Yoksa playoff'ta şampiyon olmakta mı zorlanır? Playoff'a gitmekte zorlanır dedim. Benim dediğim de çıktı. Playoff'a 7 maç sonunda kaldık. İlk maçımız Menemen deplasmanı. Çünkü Menemen 4. bitirdi abi. Biz 5. bitirdik. 4. bitiren kendi evinde tek maç oynuyor. Menemen deplasmanına girdik. Orada zaten bu ateşi yaktık abi. Orada çok iyi bir futbol vardı. Siz de takip ettiniz. Orada bir ateşi, şampiyonluk ateşini yaktık abi. Orada da 3-1'lik bir skor üstünlüğüyle ayrıldık. Orada da iyi bir futbol vardı. Maçın ilk yarısı tabii dengeli geçti de ikinci yarı iyi bir futbol. Sonra döndük. Aksaray'la eşleştik. İlk maç içeride oynadık. İlk yarı Aksaray biliyorsunuz 1-0 öne geçti. Erken bir gol buldu. Sonrasında 2-1 çevirmeyi başardık. İkinci yarı başında çok kötü bir gol yedik. O golü de hatırlarsın Devrim abi. Uzaktan bir İbrahim Yılmaz'ın tekrar bir golü geldi. 2-2 bitti o maç. O maçtan sonra da biraz yine bizim yani böyle çatlak sesler çıkmaya başladı. Biz yine tabii playoff sürecinde bütün dış sesleri olsun, dış tepkiler olsun her şeyi kapattık. Burada kendimizi kampa aldık çocuklarla birlikte. Bizi buradaki esnaflar sağ olsunlar yemeğe, organizasyonlara çağırdılar. Biz dışarı bile çıkmadık abi. Biz tam 20 gün Van Spor tesislerinde kampa girdik abi. Hiçbir yere çıkmadık. İkinci Aksaray maçına da çok iyi hazırlandık. Deplasmana gittik. Orada da biliyorsun uzatmalarda 1-0 galip geldik. Erdem kardeşimin golüyle. Sonra Elazığ'la eşleştik. İlk maçı burada oynadık. Çok iyi hazırlandık. Çocuklar, bütün şehir, yönetim dahil artık herkes inanmaya başladı. Elazığ'la içeride bir 4-1'lik bir maçımız vardı. Orada da çok üstün oynadık. O maçta tabii eskiden gelen bir, nasıl söyleyeyim sana, iki takımın güzel bir kardeşliği var aslında. Ama işte istenmeyen olaylar oldu. Normal sezonda oradaki maçta belki onları bilirsin Devrim abi. Maçtan önce 24 saat kala hakem değişimi. Maçtan sonra bak maç içinde çok bir şey olmadı. Şimdi Elazığlı taraftarlara da Elazığ yönetimine de teşekkür ediyorum. Orada çok bir şey olmadı. İlk maç anlamında söylüyorum.
Maçtan sonra şehrin çıkışında bir 20 kilometre şehrin çıkışında kendini bilmez 5-6 kişi otobüsümüzü taşladılar. Bunu Elazığ şehrine biz hiçbir zaman mal etmedik. Çünkü biz iki Doğu kulübüyüz, kardeş kulübüyüz, ne olursa olsun.
Evet.
Yani biz kardeş kulübüz. Şimdi buradaki maç 4-1 bitince şimdi provokatörler var. Maç bittikten sonra paylaşımları sen de gördün sosyal medyada.
Evet.
Yani işte asarız, keseriz, buraya gelmesinler, yapmasınlar, etmesinler.
Gördüm hocam.
Milleti galeyana getirdiler. İki kardeş kulübü yani düşman kulüp ilan ettiler. Yani bunlara gerek yok abi. Spor, sanat gibi birleştirici, bütünleştirici bir yanı var. Yani oradaki maçta kendin de gördün. Saha içinde, saha dışında istenmeyen çok olaylar oldu. Bunun cezasını gördün. Bak, Süper Lig geçmişi olan bir Elazığ Spor. Güzel de bir maç oldu. İlk 45 dakika karşılıklı ataklar oldu. 1-0 Elazığ'ın üstünlüğüyle de geçti. İkinci yarı işte hakeme isabet eden o yabancı maddeler. İşte bu maçtan önce olaylar var ya abi, bu işte her yani ucu açık kalıyor ya, her yere çekiyorlar işte.
Evet.
Provokatörler çok geldiler işte, istenmeyen olaylar oldu. Keşke o maç tamamlansaydı. İşte o maçta 3-0 hükmen bizim lehimize sonuçlandı. İstenmeyen olaylar oldu. Sonrasında da Kayseri'de Batman Petrol'le, kardeş kulüple, bizim herkesle hiçbir husumetimiz yok. Biz herkesle kardeşiz. Gittik Kayseri'deki maçı da takip ettiniz. Orada da penaltılara giden bir maç oldu. Güzel bir 90 dakika ardından 120 dakika oldu abi. Sonrasında da penaltılarla Batman da sonuna kadar hak etti. Batman kulübü de sonuna kadar şampiyonluğu hak etti ama kazanan bir takım olacaktı. 120 dakika sonunda, penaltılar sonunda elbet kazanan bir takım olacaktı. O da biz olduk. Şehrimize, taraftarımıza, bütün camiamıza hayırlı olsun. Yani direkt çıksaydık Devrim abi belki bu kadar anlamlı olmazdı. Yani Serik Spor yerine direkt çıksaydık.
Evet.
Ama işte bu playoff sürecinde böyle daha anlamlı oldu. Bütün camiamı kutluyorum.
Şunu söyleyeceğim. Ben Van'a bir kere gittim. Şaşırdım. Çok beğendim. Çok güzel bir yer. Van hakikaten çok güzel bir yer. Şimdi Doğu'da herkes der ya mesela Doğu'nun Paris'i şurası, burası. Ama hakikaten bir tanesi de Van diyebilirim yani. Şimdi orada öyledir çünkü. Şimdi burada top oynamıştım ben. Futbolcu geçmişim de var. Çok üst düzey değil belki ama hocalığımı yapmıştı Nevzat Şipal hocam. Selamlar olsun buradan da ona. Nevzat hocama.
Ben de çalıştım onlar.
Vanlıdır kendisi.
Evet.
Nasıl hocam?
Ben de Nevzat Hoca'yla çalıştım 3. ligdeyken. Çalıştırdı bizi.
Bursa Mustafa Kemal Paşa'da antrenörlük yapmış yıllar önce. Hatta birkaç kere çalıştı burada. Şimdi hocam şunu söyleyeceğim. Bu anılar aklıma geldi ki bunu bir araya geçeyim dedim. Takıma döneceğim. Devre arasında baktığımız zaman hocam Sebahattin Destici, Okan Eken, işte Emre Batuhan Güzel, adı güzel. İşte böyle transferlerin aslında sizin devrede nokta işler yaptığınızı gösteriyor. Birincisi bu. İkincisi diğer takımlara oranla evet ligde bilinen isimler var belki ama Vanspor'un bir tane farkı dinamik bir takım oluşu. Yani temposu düşük oyuncu pek kadroda yok. Yani oynayan oyunculardan aklıma şöyle düşünüyorum işte Mert Örnek, Harun Kavakdere, Okan Eken, Eyüp Akçan, işte Sebahattin Adıgüzel, işte Ensar. Şöyle takım aklıma geliyor. Yani aslında genel anlamda baktığımız zaman temposu yüksek bir takım. Yani bunu hocam neye borçlusunuz? Bir de dediğim gibi devre arasındaki transferlerin de takıma tabiri caizse cuk diye oturduğunu düşünüyorum.
Şimdi dediğin gibi abi, şimdi devre arası son iki maça ben çıkmıştım yine takımın başında. Ümit Bozkurt hocamla yollar ayrıldı. Bunu söylerken de şimdiden bunu da atlamayayım abi. Sene başı Tahsin Hoca'yla başladık. Sonrasında Ümit Hocam geldi. Devre arası ayrıldı. Sonrasında da devre arası dediğim gibi son iki maç Mersin İdman Yurdu maçıyla Karaman maçına ben çıkmıştım. Sonrasında devre arası Serhat Hocam'la anlaştılar. Üç hocama da bu artık bütün röportajlarda onları da unuttum. Haklarını helal etsinler. Hepsinin çok büyük emeği var. Ne olursa olsun geldiler, Vanspor'a hizmet ettiler. Takımın iskeletini onlar kurdular. Tahsin Hocam, Ümit Hocam. Sonra devre arası dediğin gibi Serhat Hocam'la birlikte işte bu transferlerde birlikte karar verdik. Özkan Yiğiter'dir, Serkan Odabaşoğlu'dur, Samet Ali Kaya'dır, işte dediğin gibi Sabahattin'dir. Hepsini transfer ettik. Dediğin gibi hepsi nokta transferler. Tabii çoğunu da oynatamadık. Çünkü ilk yarı abi 17 tane oynayacak oyuncu var. Bunun üstüne 8 tane de biz transfer yaptık. Harbiden 24-25 tane kaliteli oyuncu oldu. Bunları hem dezavantaj antrenörlük bir antrenör açısından hem de avantaj. Çünkü çoğunu kadroya bile alamıyorsun, oynatamıyorsun. Hepsinin Süper Lig geçmişi olan adamlar, hepsi şampiyonluk yaşamış adamlar. Şimdi 11 kişi çıkıyor sahaya abi. O yüzden bunların da sıkıntılarını bazen yaşadık ama hepsi çok karakterli, çok büyük oyuncular. Bunu ilk günde söyledim onlara, buradan da söylüyorum. Hepsine müteşekkiriz. Hepsi adam gibi adamlar. Geldiler, mücadelelerini yaptılar. Takımı da şampiyon ettiler. Dediğin gibi abi devre arası transferler özellikle Okan Eken çok büyük katkı sağladı. Emre Batuhan katkı sağladı.
Sabahattin özellikle çok büyük katkı sağladı. 3. ligden gelmesine rağmen çok büyük potansiyeli olan bir kardeşimiz.
Geli vardı.
O da inşallah çok çok büyük potansiyeli olan kardeşimiz. O da çok büyük katkılar sağladı. İşte dediğin gibi dinamik takım. Şimdi 2-3 yıldır ben en son 3 yıl önce Erzincanspor'da Hikmet Sevim'le çalıştım abi. Orada Hikmet Hocam'dan da çok şey öğrendim.
Evet.
Hikmet Hocam özellikle söyledi bana. Dedi bak üst liglerde şimdi tamam futbol kalitesi, oyuncu kalitesi çok önemli ama üst liglerde bunu kaldırabilecek oyuncu profilleri var ama alt liglerde özellikle dedi 2. lig, 3. lig fiziksel kalite çok önemli dedi. Sen koşmazsan, mücadele etmezsen, tempolu oyuna ayak uydurmazsan sıkıntı yaşarsın. Şimdi Devrim abi sen yıllardır bu işin içindesin. Alt liglerde gerçekten şimdi bir iki oyuncuyu idare edersin saha içinde.
Evet.
Ama üçüncü, dördüncü oyun yani tempolu oyundan, oyuncudan bahsediyorum. Yani fiziksel anlamda biraz eksik kalırsa, çünkü artık günümüz futbolunda her şey fiziksel kalite abi. Tamam, teknik, taktik her şey ayrı, oyuncu kalitesi, bireysel yeteneği ayrı ama oyun, takım oyunu bu. Biraz da artık fiziksel kalite çok önemli. Tempolu bir takım oluşturmaya çalıştık. Az önce söyledin ya, Eyüp Akçan'dır, Özkan'dır, işte Sabahattin'dir, Okan Ekeni'dir, Harun Kavaklıdere'dir, Mert Örneği'dir.
Evet. Evet.
Yani hepsi çok kaliteli, hepsi bireysel olarak çok iyi oyuncular.
Evet.
Onlar da zaten playoff'larda bireysel yeteneklerini, kalitelerini ortaya koydular. Bir de takım olmayı becerdik özellikle playoff'ta. Bu da bizi şampiyon etti abi.
Hocam son sorum. Çok sağ olasınız. Kulübe geldiniz dediniz ya bu çekim için çok da güzel bir görüntünüz var.
Evet.
Arka plan çok da güzel. Çok büyük bir başarı imza attınız hocam. Yeni sezonda Vanspor 1. Lig'de hangi hedefle yola çıkacak? Ve şu ikinci sorum da aslında bağlayıcı bir soru. Sizin anlaşmanız, yani yeni sezonda Murat Yıldırım Vanspor'da olacak mı? Yoksa hani bunlar konuşuldu mu ya da onu öyle sorayım hocam.
Şimdi 3 gündür şehirde bir karnaval havası var. Şimdi başkanımla, yönetim kurulumla daha oturup konuşamadık. Şimdi Devrim abi 2 gün önce Vali Bey bizi kabul etti. Oraya gittik. Orada yeni stat, yeni tesis, hepsinin projesi hazır. Onlar bu sene inşallah yapılacak. Şimdi bu bizim için bir geçiş sezonu. Geçiş sezonu olduğu için şimdi bayağı bir zorluk çekeceğiz belli. Çünkü stat maçlarımızı nerede oynayacağız belli değil. Tesisler anlamında yeni bir tesis mevcut yere yapılacak. Onun için acaba bize yeni bir yer tahsis edilir mi? Bir de burada yabancı oyuncular gelecek Devrim abi. Onun için de Altyapı anlamında çok hazır mıyız?
Nerede kalacak?
Değiliz. Onun da zorluğunu çekeceğiz. Şimdi bir hafta sonra yönetim kongre yapacak abi. Orada yönetim devam eder mi? Etmez mi? Yeni yönetim mi gelir? Onların hepsi muamma abi. Onlar belli olduktan sonra bir yol haritamızı çizeceğiz. Yani bizim amacımız tesislerdir. Benim için öncelik tesis, stadyum. Onlar yapılsın. Bir sene böyle ligde kalmaya, ligde tutunmaya odaklı bir takım yapmak ben istiyorum. Çünkü hepsini aynı anda yapamazsın. Tesistir, stadyumdur. Bir de gel bunu yeni bir takım. 25 yıldır bu Trendyol 1. Lig'den uzağız. Şimdi direkt gerçekçi olmak lazım. Direkt buraya gel, şampiyonluk hedefi. Ben biraz daha gerçekçi olmak istiyorum. Biraz daha böyle tesisleşme anlamında, biraz kurumsallaşma anlamında hem mali hem idari olarak bu seneyi bir geçiş dönemi olarak ben öyle düşünüyorum. Tabii belki yönetim kurulum ayrı düşünür. Ben bu geçiş dönemini takım olarak da bir geçiş dönemi olarak, yani hedef her zaman büyük olması lazım ama ben istiyorum ki bu sene altyapımızı, tesislerimizi, mali, idari her şeyi yerine, rayına oturtturalım.
Evet.
Ondan sonra bir şampiyonluk hedefi kuralım. 2-3 senelik bir plan proje olsun. Ama tabii dediğim gibi kongre olur. Mevcut yönetim devam ederse neyi düşünürler ona bakacağız veya yeni bir yönetim gelir. Onlar ne yapar, hedefleri ne olur bilmiyorum. Benle ilgili belli bir şey yok abi. Hiçbir şey konuşmadık. İşte bu kongre süreci bitsin. Ondan sonra bakacağız abi.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok güzel, çok büyük bir başarı imza attınız. Buradan Van halkına çok selamlar iletiyorum. Çok o güzel şehir Van'a selamlar olsun.
Aleykümselam.
Tekrar hocam hem Vanspor'a hem size başarılar diliyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim abi. Ben de bu röportaj için size teşekkür ediyorum. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. En kısa zamanda da memleketime, güzel memleketim Van'a bekliyorum sizi. Her zaman burada bir eviniz var. Bekliyoruz inşallah.
Eyvallah hocam. Çok selamlar, saygılar hocam.